Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte voleybol oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte voleybol oynayacağız.
Ee, videonun kurucusu Mehmet Emin. Yani biz ona Memoli diyoruz.
Evet, şimdi biz voleybol oynayacağız. O da bizi izleyecek. O da bizi izleyecek.
Evet, bizi, o bizi izleyecek. Ama istiyorsan oynayabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar fidana girdim.
Evet, birazcık almak zor olacak.
Evet. Göstereyim ben. Şöyle Beren parkurlardan giriyor. Sen bizi çeksene.
Çekiyorum işte.
Hayır hayır şöyle çek.
Ha tamam. Arkadaşlar şimdi böyle çekmeye geçtik. Evet, başlattım. Siz de telefonu böyle çevirip yapabilirsiniz.
Oğlum abim bağlandım ya.
Bu tam alıyor benim Mehmet Emin.
Bu arada biz İstanbul'daydık, Bursa'ya geldik.
Bir tam mı alıyor?
İyi,
Gel gel süre boşa. Arkadaşlar bu arada bu kanalı takip edin. Takip edenlerin ismini yani yorumunu beğeneceğiz.
Ve like atmayı. Evet. Bu.
Bu arada yorum yazın, yorum yazanların ee, yorumunu beğeneceğiz.
Bir de kableyeceğiz. Ben kabliyorum bazı kişilerini. Siz de yorum atarsınız herhalde arkadaşlar.
Arkadaşlar takip edin bunu. Unutmayın. TikTok. Hadi.
Ama şey bak, güzel yerden vermiş abi. Kestirmeden vermiş.
Arkadaşlar size atmıştım oysa ki.
Allah'ını seversen bir konuşsa bir
Bunlar voleybol değiller.
Çünkü voleybol kursuna gidiyoruz.
Allah Allah.
Hmm.
Yoksa yok be.
Hadi Beren.
Nereden biliriz be ya? Aynen.
Bakalım kaç dakika olmuş? iki dakika beş saniye.
Yağmur yağdı.
<laughs> Evet. Arkadaşlar sektirdi.
Bir, iki, üç.
Böyle böyle yaptı.
Hadi gel.
Voleybol oynayınca
Arkadaşlar bu arada çok beğeni gelirse kuzenimle ee, vi- danslar çekeceğiz.
Evet.
Hadi gel. Süre bitiyor.
Dans. Ama şimdi gelsin arkadaşlar. Çünkü yarın İstanbul'a gidiyoruz.
Evet.
Yani bunlardan ayrılacağız.
Evet gel.
Bu sefer son arkadaşlar dans edeceğiz.
Evet.
Bunun ismi Öykü, bunun ismi Beren.
Allah Allah. Arkadaşlar benim de TikTok kanalım var. Beni de takip edin.
Ee, onu, onu da takip edin. Bu arada video az kaldı. dört, üç, iki, bir, sıfır. Bay bay.